Bugün beraberce soğuk baklava yapalım. Şerbeti için üç buçuk su bardağı süt kullanıyorum. iki buçuk su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şerbetimi kaynattıktan sonra soğumaya bırakacağım. Soğuk baklava için hazır yufka kullanıyorum. Tepsimin altına daha önceden eritmiş olduğum tereyağını hafif bir şekilde tepsimin her tarafına sürüyorum. Şimdi yufkalarımı tepsime diziyorum. Her katı bu şekilde yağlayacağım. Hazır yufkamı üçe böldüm. Birinci parçayı tepsimizin altına dizdim. Şimdi üzerine ceviz döküyorum. Yeniden yufkalarımı tepsime alıyorum. Şimdi baklavamın ikinci kat cevizini atıyorum. İkinci kat cevizlerimi tepsime aldım. Şimdi yufkalarımı sırayla yine tepsiye alıyorum. Aynı işlemleri tekrarlayacağım. Her yufkanın üzerine yine tereyağı gezdireceğim. Baklavamızın son yufkasını da tepsiye aldım. Şimdi baklavamı uygun şekilde dilimlere ayıracağım. Baklavamı dilimledim. Önceden ısıtılmış olan iki yüz seksen derecelik fırınıma alıyorum. Üstü kızarıncaya kadar bekleteceğim. Baklavamı fırından çıkardım. Baklavamın üstü tam istediğimiz kıvamda kızardı. Şimdi ilk sıcaklığını attıktan sonra daha önceden hazırlamış olduğum sütlü şerbetimi baklavama ilave edeceğim. Şerbetimi baklavamın üzerine alıyorum.
Şerbetimi döktüm. Şimdi on dakika kadar baklavamın soğumasını bekleyeceğim. Baklavamın üzerine kakao gezdiriyorum. Bir tane bitter çikolata rendeliyorum. Kakao ve çikolatadan sonra isteğe bağlı olarak farklı şekillerde tatlıyı süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi kullanacağım. Tatlımızın son durumu budur. Şimdi sunuma geçeceğiz. Yiyenlere afiyet olsun.